KAAN için herkesi şaşırtan Martin-Baker T-18T kararı. Türkiye'nin 5. nesil savaş uçağı olarak geliştirilen KAAN için Martin-Baker T-18T modeli tercih edildi. GDH'de yer alan habere göre, Türkiye'nin 5. nesil savaş uçağı olarak geliştirilen KAAN, kritik bileşenlerinden biri olan fırlatma koltuğunda İngiliz savunma firması Martin Baker'ın T-18T modelini kullanacak. Söz konusu tercih, yüksek güvenlik ve operasyonel kabiliyetlerin önceliklendirildiğini ortaya koyuyor. Martin-Baker, dünya genelinde 100'den fazla hava platformunda kullanılan fırlatma koltuklarının önde gelen üreticisi konumunda. Şirketin resmi açıklamasına göre, KAAN için özel olarak geliştirilen T-18T koltuğu, pilot güvenliğini en üst seviyede sağlamayı hedefleyen son teknoloji çözümler barındırıyor. Martin-Baker yetkilileri, KAAN gibi 5. nesil platformlar için geliştirilen T-18T, modern savaş ortamlarında hayatta kalma ihtimalini artıran üstün bir kurtarma sistemidir ifadelerini kullandı. T-18T'nin teknik özellikleri, T-18T modeli, 0-0 kurtarma kabiliyetiyle dikkat çekiyor. Yani pilotun yerde sabit durumdayken bile güvenli şekilde fırlatılmasını mümkün kılıyor. Ayrıca koltukta entegre sensörler, dijital veri kayıt sistemleri ve otomatik iniş destek mekanizmaları yer alıyor. Bu yönüyle T-18T, hem güvenlik hem de görev sonrası analiz açısından gelişmiş çözümler sunuyor. Fırlatma koltuğu seçimi, KAAN'ın tasarım sürecindeki önemli dönüm noktalarından biri olarak görülüyor. Daha önce Aselsan tarafından geliştirilen aviyonik sistemler ve çeşitli görev yükleri de kamuoyuna tanıtılmıştı. Martin-Baker İşbirliği ise, uçağın bazı kritik bileşenlerinde uluslararası çözüm ortaklarına da kapı araladığını gösteriyor.